Merhaba Zeki İnsan, hoş geldin. Bugün konumuz doğal sayıları çözümleme. Hadi gel dersimize çabucak giriş yapalım. İlk olarak basamak değeri kavramını öğrenelim. Doğal sayıdaki bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere ben basamak değeri diyorum. Hmm. Bu tarz kavramlar matematikte okunurken birazcık can sıkıcı görünebiliyor. Ama hemen bir sayı üzerinde göstereyim sana basamak değeri ne demek. Sayım 275 olsun. Biz seninle bunu öğrendik. Önce basamak adlarını yazalım. Bu basamağım benim birler basamağı değil mi? Burası onlar ve burası da yüzler basamağı. Şimdi basamak değerinde o zaman buranın birdir değil mi? Evet. Bu birlikten kaç tane var? 5 tane var. Bunu çarparak 5 buluyorum. Yani buradaki 5 sayısının basamak değeri 5'miş. Şimdi 7'ye bakıyorum. Burası onlar basamağı ve bundan 7 tane var. 10 ile 7'yi çarpıyorum. 70. Öyleyse buradaki 7 sayısının basamak değeri 70'miş. Ve buraya geldiğimde burası yüzler basamağı. Bunu çarpıyorum 2 ile. 200. Öyleyse buradaki 2 sayısının basamak değeri burada 200. Hadi gelin başka bir örnek daha yapalım. Mesela benim böyle bir sayım var. Bu da 4 basamaklı bir sayı. Basamakların adlarını yazalım. Burası birler basamağı. Burası onlar, yüzler ve binler basamağı. Şimdi birler basamağı adı üstünde 1. 2 ile 2 sayısı var değil mi burada? O zaman 1 ile 2'yi çarpıyorum. 2. Onlar basamağına bakıyorum. Adı üstünde onlar basamağı. Buradaki sayım da 8. Çok güzel. Bak bu 8 basamak değeri 80'miş. Şimdi yüzler basamağına bakıyorum. Adı üstünde yüzler. Diyorum ki 100 çarpı 7. 7 ile 100'ü çarparsam 700. Buradaki 7'nin buradaki değeri 700'müş. Hadi gelin yana geçelim. Bak buradaki 7'nin değeri burada 70'ti değil mi? Bak farklı yerlerde 7'nin değeri değişebiliyormuş. Şimdi 3'e bakıyorum. Burası binler basamağı. Burada 3 rakamı var. Yani buradaki 3'ün basamak değerinin 3000 olduğunu anlıyorum. Benim basamak değeri dediğim şey budur. Bir de sayı değerim var. Sayı değeri de basamak değerinden çok farklı. Nasıl yani? Nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Bu sayım 3 ya. Bunun sayı değeri de 3'tür. Sayı değeri 3'tür. Buradaki 7 sayısını düşünüyorum. Bunun da yine sayı değeri 7'dir.
Tabii biz sizinle şimdi birler, onlar, yüzler ya da binler basamağına kadar yaptık. Ancak artık milyonlar basamağını bildiğimiz için bu basamak değerlerini milyonlar içinde kullanacağız. Hadi gelin dersimizin başına dönelim. Şimdi burada bana bir doğal sayının rakamlarının belirttiği değere sayı değeri denir diye. Bir doğal sayının rakamlarının belirttiği değere sayı değeri denir. Bunu da sizinle az önce öğrenmiştik. Şimdi buraya geldiğimizde bakın yine basamak adlarını yazmış ve ardından basamak değerlerini bulmuş. Biz sizinle bunu daha küçük sayılarda öğrenmiştik. Ancak büyük sayılarda öğrenecek olursak, 6 basamaklı bir sayıyı deneyeceğim. Şimdi ilk olarak basamak adlarını yazacağım. Burası birler, burası onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Basamak adlarımı yazdım. Mesela nedir? Yüz binler basamağında olan sayıya bakıyorum. Yüz binler basamağında 3 var. 3 ile çarparsam 300 bindir. Benim buradaki basamak değerim. Hadi gelin birlerden başlayalım. 1 çarpı 3 diyorum. 3. 10 çarpı 8 eşittir 80. Burada ne var? 100 çarpı 0. Yani bu direkt 0 olduğu için hiç yazmıyorum. 1000 diyor. 1000 çarpı 7. 7000. 10.000 diyor. 10.000 çarpı 6. 60.000. Bak ben bu şekilde yazdım. Ancak benim kısa yolumda tabii ki var. Matematik her zaman pratiği sever. Her zaman uygulayabileceğiniz bir yöntem vereceğim. Şimdi son basamaktaki sayıma bakıyorum. 3 değil mi? Çok güzel. Bunu aynen yazdım. Ardından sırayla yazıyorum. Bak şimdi 8. Sonuna bir 0 ekliyorum. Benim 0. O yüzden aynen yazıyorum. Şimdi buraya geldiğimde 7'yi yazdım. 7. Bak burada 1 0 vardı ya. Burada 2 0 olacak. Burada 3 0. Sonra 3 0 ekliyorum. Şimdi bakıyorum. 6 yazıyorum. Bak buradaki sıfırlardan bir fazla olacak. 1, 2, 3, 4 olacak. Bak buraya geldiğimde 3 ya. Burada kaç sıfır var? 4 sıfır var. Burada da 5 sıfır olacak. Mesela pratik olarak ben basamak değerini, burası basamak değeri, bu şekilde bulabilirim. Bir tane daha sayı yazayım. Ve bu sayımı da sadece bu yöntemle yapayım. Hiç bu basamakları yazmadan. 682.219. Sayım bu. Ben hiç basamak adı yazmadan kendi bildiğim yöntemle bu soruyu çözmek istiyorum. Aslında 8 ve 6.
9 yazdım. Sonra 1 var. Sonra 1 0 ekledim. Sonra 2 var. Bakın burası. Sonra 2 0 ekliyorum. Bak 1 0 arttırıyorum. Buraya geldiğimde 2. Sonra bak 1 0 arttıracağım. Artık 3 0 var. Buraya geldiğimde 3 değil 4 0. Bak buraya geldiğimde 4 değil 5 0. Bu şekilde. Bakın ben basamak değerini buluyorum. Peki benden şöyle bir şey de isteyebilir. Hadi sizinle onu da öğrenelim. Mesela 682 3267. Burada herhangi bir sayı seçer. Mesela 8 olsunlar. Şöyle yapalım. Bu sayımızın basamak değerini bulmanı istiyorum der. Yani tek tek onun için bunun hepsini yazmamıza gerek yok. Bu 8 sayısını yazarım. Bak bundan sonraki sayıların hepsinin yerine 0 koyarım. 1, 2, 3, 4 tane sayı var. 1, 2, 3, 4 tane 0 koyarım. Tüm konumuz bundan ibaret. Hadi gelin şimdi sizinle milyonlu sayılarda bunu deneyelim. Mesela 27 milyon 85 bin 372 olsun. Burada herhangi bir basamak seçelim. Ben milyonlar basamağını seçtim. Diyorum ki milyonlar basamağındaki sayının basamak değeri nedir? Sayımı yazıyorum. Ve ne yapıyorum? Sonraki sayıların her birinin yerine 0 koyacağım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı var. Bak bu sayımın basamak değeri. Ama sayı değerini sorarsa 7'dir. Bak benim az önce çözdüğüm sorunun aynısını bize sormuş. Şimdi buraya bakıyorum. Bu 2'nin basamak değeri nedir? 2'yi yazdım. 2'den sonraki her sayı için 0 koydum. Burada bir 0 var. Arkadaşlar ben 10 tane 0 yazsam da aynı şey. 1 tane 0 yazsam da aynı şey. O yüzden sadece bir tane 0 yazıyorum, bırakıyorum. Bak burada da aynısı. 0 yazıp bırakıyorum. 3 tane 0 yazsam da aynı şey çünkü. Buraya geldiğimde. Bak ben 5'i yazıyorum. 5'ten sonraki tüm sayıları 0 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 0 yazmam lazım. Ya ne kadar çıtır çerez bir konuymuş değil mi? Ben çok sevdiğinize eminim. Buraya bakıyorum. 6. 6'dan sonraki tüm sayılar için 0 yazıyorum. Buraya baktım. Bak 2. 2'den sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane 0 yazıyorum. Buraya geldim. 4. 4'ten sonra bir sayı var. O zaman bir tane 0 yazıyorum. Buraya geldiğimde 8. 8'den sonra 5 sayı var. Ve ben 5 tane 0 yazıyorum. Şimdi bana diyor ki aşağıda verilen sayıları çözümleyiniz. Tabii ki ben pratik yöntemimle çözümleyeceğim sizinle. Hadi gelin çizimlerimizi yapmaya başlayalım.
Bakın her bölüğümü farklı bir şeyle çizdim ki karışıklık olmasın. Ben sırayla rakamlarımı yazsam nasıl olur? 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 9. Bak hepsini sırayla yazdım karışmaması için. Ne yapıyordum? İlkini aynen yazıyordum. İkincinin sonuna 1 0 atıyordum. Bak üçüncüye 1, 2, üçüncüye 1 0 fazla atıyordum. Hep böyle yaparak ilerledim. 2 0 var ya üsttekinde, burası 3 olacak. Burası 4 olacak. Burası 5 ve burada da 6 tane sıfırım olacak. Son olarak da öğrenmem gereken tek bir şey kaldı. Ben bunların hepsini toplam şeklinde yazmam lazım. Nasıl yani? Büyükten başlıyorum. 9 milyon artı diyorum. 200 bin artı 30 bin artı 4 bin artı 500 60 ve 7. Eşittir ne? Benim bu sayım. Baştaki sayım. 9 milyon 234 bin 567. Bakın bu konuyu en pratik şekilde öğrendik. Hadi gelin ikinci şıkkımızı da yapalım. Ben yine bölüklerimizin karışmaması için oklarını farklı renklerde çiziyorum sizinle. Şimdi sırayla yazıyorum. 1, 0, 0, 6, 0, 2, 7 ve 4. Ne demiştim? İlk sayım aynen yazılır. İkinci sayımın sonuna 1 0 koyarım. Üçüncü sayımın sonuna 2 0 koyarım. Hep sıfırlarımı arttırarak gidiyorum değil mi? Burada 3 0 olacak. 4 0 ekledim. Bak buraya ne yapıyorum? 5 0 ekledim. 6 0 ekledim. Ve 7 0 ekledim. Bu şekilde gidiyorum. Şimdi bir sayı sıfırsa isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ama burada düzenimizin karışmaması için pratik yöntemimizi uygulayabilmek için ekledim. Buraya geldiğimde toplam şeklinde yazıyoruz. Bak 40 milyon artı 7 milyon artı 200 bin. Bak ben buradaki sıfırı eklemiyorum. Buraya yazmıyorum. Artı sıfır yazabilirim. Yazmayabilirim. 6 bin artı 1 diyorum. Bak bu sıfırları da ekledim. Bu toplamda neye eşitmiş? Buradaki rakamıma eşitmiş. 47 milyon 206 bin 1.
Geçiyoruz. Şimdi bana çözümlenmiş hali verilen sayıları yazmamı istiyor. Yeni sorumuzda. Şimdi sayılarımızı yazalım. 4 milyar. 4 milyar yazıyorum. 300 milyon diyor. 300 milyon yazalım. 1 milyon. 500 bini yazalım. 8 bin 607. Bunu toplayalım. Bak 7'yi aşağıya indiriyorum. Bak burada toplayacağım hiçbir şey yok. 0. Burada sadece 6 var. Buraya geldiğimde 8. Bakıyorum burada sıfırları indiriyorum. Burada topladığımda 5. Buraya baktım. 1, 0, 3 ve 4. Bak sayım bu şekildeymiş. 4 milyar 301 milyon 508 bin 607. Yazıyorum. 4 milyar 301 milyon 508 bin 607. Şimdi B şıkkımıza bakalım. Bak burada da sayıların yazılışını değil, çözümlenmiş halini vermiş. Yine bu çarpımları yapalım. Alt alta yazıp toplayalım. Ben bu çarpımı yaparsam bakın 600 milyon. Burası 3 milyon. Bak 3 tane 1 milyon. 3 milyon. 80 bin. 8 çarpı 10 bin. 80 bindir. 549. Hadi bunu toplayalım. Sondan başlayarak. 9, 4, 5, 0, 8 ve 0. Burası da 3, 0 ve 6. Hadi gelin okunuşunu yazalım. 603 milyon 80 bin 549. Yine aynı örneklerden vermiş bize. Şimdi yine sayılarımızı ne yapıyoruz? Alt alta yazıp topluyoruz. 2 milyarı yazıyorum. Şimdi 50 milyonu yazıyorum. 4 milyonu yazıyorum. 800 bini yazıyorum.
30 bini yazıyorum. 1000, 235'i yazıyorum ve topluyoruz. 5, 3, 2, burayı indiriyoruz. 1, 3, 8 ve burayı indiriyoruz. 4, 5, 0 ve 2. Öyleyse hadi sayımızı okuyalım birlikte. 2 milyar 54 milyon 831 bin 235. Bu şekildedir. Şimdi bu örneğimizle ilgili son sorumuzu çözüyoruz. Çarpım şeklinde çarpımızı yazıyorum. 5 milyar. Bakıyorum. 300 milyon, 7 milyon, 602. Bunları benden toplamamı istemiş. 2, 0, 6. Bakıyorum. Binler basamağında hiçbir şey yok. Milyonlar basamağında 307'miz var ve 5 milyarımız var. Neymiş rakamımızın okunuşu? 5 milyar 307 milyon 602. İşte bu kadar. Yeterince örnek çözdüğümüz için artık farklı sorulara geçiyoruz. Birkaç tane testlerde çıkabilecek sorulara bakacağız. Olmadı. Birkaç tane test sorusu çözerek dersimizi bitireceğiz. Yukarıdaki doğal sayıların kaç tanesinde kırmızı renkli yazılmış rakamın basamak değeri doğru verilmiştir? Tamam. Bizim yöntemimiz neydi? 8 sayısından sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır ekleyeceğiz. 3 tane sıfır olması lazım. Bakıyorum. Doğru. Şimdi 7'ye bakıyorum. 7'den sonra kaç sayı varsa o kadar sıfır olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıfır olması lazım. Bakalım 8 sıfır var mı burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu da doğru. 9'a bakıyorum. 9'dan sonra 2 sayı var ve 2 sıfır var. Bu da doğru. Buraya geldiğimde 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 sıfır olması gerekirken 6 sıfır var. Yani bu yanlış. Öyleyse benim doğru 3 tane örneğim var. Yeni sorumuzu okuyalım. 405 milyon 209 bin 407. Bu sayıyla ilgili hangisi yanlış diyor. Önce bir sayımızı yazalım. 405 milyon 209 bin 209 bin 407. Bak bizim sayımız buymuş. Okunuşu verilen sayının rakamla ifade edilişi bu şekilde. Sayı 9 basamaklıdır diyor. Bakıyorum. Evet, 9 basamaklı bir sayıdır. Doğru. Sayının 10 binler basamağındaki rakamın basamak değeri sıfırdır. Tamam, ben o zaman sayımın önce binler bölüğüne bakıyorum. Binler bölüğünün ikinci sayısı 10 binlerdir, değil mi?
Burada da evet 0 basamak değeri 0'dır. Doğru, bak burada 0 sayım var benim. Sayının 10 milyonlar basamağındaki rakam. Önce ben milyonlar bölüğüne bakıyorum. Milyonlar bölüğünden 10 milyonları seçiyorum. 0 var burada. Bu rakamın 5 olduğunu söylüyor. Hayır, yanlış. 5 milyonlar basamağıdır. 10 milyonlar basamağında 0 sayısı vardır. Öyleyse yanlış olan cevap C şıkkıdır. Ama biz D'ye de bakalım. Sayının 100 milyonlar basamağındaki rakam 4'tür. Bakın burası milyonlar basamağında benim. 100 milyonlar basamağında da evet 4 rakamı var. Yeni soruma bakıyorum. Demiş ki Sema öğretmenin tahtaya yazdığı sayıyı defterine yazarken 8 yerine 7 yazmıştır. Yani burada 8 var ama burada Sema deftere 7 olarak yazmış. Yani benim şu an kahverengiyle yazdığım gibi yazmış Sema. Peki sayının değeri ne kadar azalmıştır? Çıkaralım o zaman birbirinden, çıkarma işlemi yapalım. Bak 3'ten 3 çıktı 0, 9'dan 9 çıktı 0, burası zaten 0. 4'ten 4 çıktı 0, 5'ten 5 çıktı 0. Bak 8'den 7 çıktı, 1 kalır. 4'ten 4 çıktı 0 kalır. Bakıyorum o zaman sayımın değeri bak buradaki sayı kadar azalmıştır. Yani 1 milyon azalmıştır. Doğru cevabım C. Ve son sorumuza geldik. Son sorumuzda yukarıda bir doğal sayının bölüklerindeki sayılar verilmiştir. Ve bu doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın burada bölükler bize dağınık verilmiş. En büyükten en küçüğe bölükleri yazalım. En büyük bölük milyarlardır. 14 milyar. Sonra milyondur. 345 milyon. Ardından binler gelir. 48 bin. Ama ben önüne bir sıfır koyarım bunu. Karışmaması için. Sizinle daha önceki derslerimizde öğrendik. Her bölükte 3 sayı vardır. Burada da yüzler basamağı yok. O yüzden yüzler basamağındaki sayının yerine 0 koydum. Birler bölüğüne bakıyorum. 703. Bu doğal sayının okunuşu nedir? Başta 14 olacak. Aa, başta 14 olan sadece bu var zaten. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sonraki derse kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.